Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile yirmi birde efsane kadro yükseltmesinde kadromuzu yükselteceğiz. Hadi videomuza geçelim o zaman. Kadromuzu göstereyim. bir iki üç isim alacağım. İşte görüyorsunuz. Kaleci değişecek, sol bek değişecek. Ofans orta sahayı şu anda değiştirmeyeceğim. İlk olarak kalemize Rodak yedi yüz otuz bin yapalım. altı yüz doksan bir bin. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. altı yüz seksen k. Para yeterse İ K'ya, yeterse para ondan. O altı yüz yetmiş dokuz bin coins alalım. İkinci transferimiz Jack Grealish. Grealish doksanlık. bir dört yüz yetmiş. Bunları kadroya koyacağız. doksanlık. Jack Grealish sekiz yüz yetmiş yedi bin coins. Kadromuza koyalım. Bir karşı atak. Yapalım. İşte bu doksan iki, yüz yirmi dört. Derece transferine Mbappe'nin derecesi Jack Grealish. Derece parçam yok Allah. doksan iki, yüz yirmi dört yine. Bir numara boost'unu yükseltelim. Bakalım kaç olacağız. Bu, bu oyuncuları geliştireceğiz. Bakalım kaç kaç aşağı takta neler yapacağız. yirmi dokuzuncu seviye olduk.
seksen sekiz rating doksan üç yani. Bir doksan dört genimiz yok mu? doksan üç rating. Fen bir bakalım bundan Fernandez'i alabiliriz mi? Bundan Fernandez ne kadar? İşte iki dokuz yüz. Bakalım pahalıysa almayız. Pahalıymış. doksan üç yani. Siz Şampiyonlar Ligi etkinliğinden kimler aldınız? Yedek hesabında şeyle alakalı videolar gelecek. Hala kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Dembele'yi aldım burada. İşte sizin kimler aldı? Çoğunluk Dembele'yi almıştır zaten. Dior Dior Rivals'ta konuşamadım. İyi bir on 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 beş like gelirse bu videoya İkin, ikincisini yapmayı umuyorum. Bakalım rakibimiz doksan bir gen yüz otuz iki kim ya? Bakalım beş buçuk. Jack Grealish. Yakında kırk abone özel bir videomuz gelecek. Takip usta kalın. Calvert Lewin. Sen videolarını hangi uygulama çekiyor çekiyorsun? Olabilir. Ben oha, bu Grealish seni boşu boşuna almışız bence.
Jack Grealish Traore'yi ortaladı. Takımımızı yeni yeni başlayanlar YouTube'a şöyle, ben de öyle diyorum. Ben ilk izlemem yüz K, yüz bin, yüz bin abonem olur. İlk videoda olur yüz K izlenen. Öyle bir şey yok kardeşim. Ben bir senedir bunun içindeyim. Hala otuzu bir geçemedim. otuz bir aboneyim ama çok da iyi değil. Bir maç daha oynayalım. Ben bu maçın sonunda oynayabilirim. Bu kar şey bir maç daha oynayalım. beş yüz yirmi beş bin taraftara geldiğinizde dört yüz bin coins alıyorsunuz dünya klasmanında. Efsane bir şey. Benim yedi yüz bin coins'im var. dört yüz bin coins de alırsam biliyorum. Yakında kadroda önemli değişiklikler de olur. Başka videoda. G G. Sen G G olmadı. Rakip. Sen G G'sin. G G olacaksın gibi. O da Odegaard kim ya, vermiyor artık bize. Hiçbir şey değil. Hemen G G olacak. Evet, Levin bomboş kaldı. Neden bile Grealish, Jack Grealish. Herkes alıyorsun. Yüz mü? Ne yaptı be? Alakalı böyle. Traore. Bana kaça, bazı insanlar bana sen kaç yaşındasın, kaça gidiyorsun, YouTube'da video neden çekiyorsun diye, sen hala gelişmedin diye. Her şey sabırla kardeşim. Her, ben video atamıyorum bazen. İçerik bulamıyorum. Allah için şu kanalıma abone olun. Recep Özde işte. Açıklamalara da yazarım. Artık abone olun ya. Bir yorum yapın kardeşim. Yalnız sizin yorumlarınızı ben kendim, kendim büyüyorum. Kanalımız büyüyor.
Şimdi beş yüz altı bin. yüz onuncu ilk ona girmek harbi çok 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 zor. İkonlardan kimler aldınız? Yorumlarda belirtin. Ben bu bug olayını hala anlayamadım. Bakın. Burada bug var. Görüyorsunuz. Bu üç gün sonra gençler dokuz buçuk dokuz elli oyuna girin. İkonları oynayın. Bak oluyor oyunda. Benim puanım iki yüz on nedense. Ben ikonlardan kimler kimi alabilirim? Ona bakıyorum. Forvetlerden sağ kanat beşçi istiyorum. Eğer bir bug olay olursa beşçi alabilirim. yüz buçuk veriyor yani. İyi. Bazı size önerebileceğim bakın. Abi bir tane Şampiyonlar Ligi'nden öne, öneririm ama bir tane Şampiyonlar Ligi grup aşamasında bir tane ortasında oyuncumuz var. Eğer o yokuş alıyorsanız kaba gelmesin. Allah'ım videodayım. Ne? What? Videoda şanslıyım. Pazara koy. Şu an ne kadar gençler? Durun durun. Üç buçuğun altında var mı? Yok sen. Gençler. dört milyon. dört sekiz. dört milyon. Gençler dört milyon nedir? Efsane coins kastık. Üç buçuk. Gençler. Gençler şöyle bir koyalım. iki üç.
Gençler harikayız. Eğer üç buçuğa giderse üç nokta bir tane açalım. Bakalım ne çıkıyor he? O kaleci çıktı. Bakalım. Bir kere daha. Bir karşı atak daha maç yapalım. Belki adamımız satılır. O da sonraki videoya kadar. Satılmazsa da son maçımız sağlık olsun diyelim. Çok güzel. Çok güzel. Gençler çıkabilecek en güzel iki oyuncu. İlk iki oyuncu. Dur. Kadro koyabilirim ben olurdu ama gönlüm razı olmadı bana. Odamda kötü internet. Bakalım. Şimdi herkes görsün. Coins kastığımı. Şimdi Calvert-Lewin ve maç bitmedi. Son maçımız gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu videoyu abone olmayı unutmayınız. Hem de like, like tuşuna gömçürmeyi unutmayınız. Konuşamadım. Bir arkadaş bana diyordu ki ben de bu oyunu oynuyorum. Oynama kardeşim dedi. Neden abi dedim. Oyun biraz sıkıntılı dedim. Öyle bir şey dedim. Oyna da şu an verebilecek hesabım yok. Dedi ki Fenerbahçe'yle Galatasaray maçı. Arkadaş da Galatasaraylı. Ben de Fenerbahçeliyim. Kardeşim olmadı dedim, yapma dedim. Dinledim. Tamam bitti.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Muncuk muncuk.